Sinan, birazcık konuşabilir miyiz?
Heh. Konuşalım tabii. Gel. Ha.
Sinan, ben sana sormadan bir karar aldım.
Hı. Hayda yine mi?
Hayır, hayır öyle bir şey değil.
Nasıl bir şey? Ne? Babanla mı barıştın?
Tam tersi.
Tam tersi.
Ben evi terk ettim.
Evi mi terk ettin?
Yani topladım eşyaları, topuk.
Ne yapacaksın şimdi? Nasıl olacak?
Yani bir gece daha kalamam o evde. Beraber bir şeyler buluruz diye düşündüm ama...
Buluruz. Birlikte buluruz bir şeyler beraber. Şey, ben de olsam merak etme. Bir şey istiyor musun? Burası da bizim ev.
Nasıl olacak?
Yani bilmiyorum. Anneme söyleyemem. Endişelenir, babana söyler.
Peki sence doğru mu yapıyoruz yani? Üf, ne bileyim.
Yani sen yanımdasın ya. Seninle birlikte olduğu için her şey hoşuma gidiyor. Gel gezdireyim eve.
Aa! Anam ne olmuş buraya böyle?
Aa, anlamadım ki.
Kolay gelsin.
Ha, ne oldu? Ulaşabildiniz mi Ece'ye?
Yok, hala telefonu kapalı.
Ben bir Sinan'ı arayayım.
Ay delirtecek beni bu kız ya.
Gel bir de yukarıyı göstereyim. Annem. Anne.
Bugün Ece'yi gördün mü hiç okuldan sonra?
Şey. Okulda yani bir iki kere ne oldu ki?
Ha, hiç öyle sordum. Bak çok güzel haberlerim var. Eve gelince söyleyeceğim. Hadi görüşürüz.
Tamam görüşürüz.
Görmemiş.
Ben bir daha arayayım.
Selam.
Oğuz, Ece'yi gördün mü yavrum?
Ece bize yardım ediyordu en son. Sonra nereye gitti bilmiyorum.
Taşınacağımızdan haberi yok. Daha eşyalarını toplayacak. Telefona cevap vermiyor. Ya başına bir şey gelmiş olmasın. Ben gideyim eve bir daha bakayım. Bana haber verin ama görürseniz.
Tamam tamam hadi.
Sinan!
Annem.
Yapacağız.
Gel benimle. Gel. Ya Ece ne bakıyorsun? Gir işte. Dikkat kafana.
Sinan!
Aa anne.
Oğlum, hadi hadi derlenip toparlanmamız lazım.
Neden?
Ay ben sana sormadan bir şey yaptım. Ama senin de evet diyeceğini çok iyi biliyordum.
Ne yaptın?
Oğuz ve annesi bize taşınıyorlar. Yani biliyorsun bir sürü borçları var. Evde bizim için çok büyük. Zeliş teyzen evi müdüre kiraya verdi.
Ya sen var ya harikasın.
Sevindin değil mi?
Evet.
Çok iyi. Aa, dolaptan mı geldi o ses?
Gece uyuyamıyorum ben. Çok gıcırtı yapıyor bu. Bunu değiştirelim bence.
Ha. İyi madem. Neyse. Hadi ben şimdi çıkayım. Sen yavaş yavaş toparlan.
Tamam.
Hadi.
Ama sonra bakalım.
Bakarız.
Tamam. Gel buraya. Gel. İyi misin?
İyiyim.
Dikkat kafana. Gel.
Ay.
Daraldın değil mi?
Evet, çok sıcak.
Babandan kaçarken.
Babamla komşu oluyoruz.
Ah, buyurun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Müdür bey, ulaşabildiniz mi Ece'ye?
Yok, ulaşamadım hala.
Ha. Dolaba.
Babam.
Gir. Gir.
Telefon hala cevap vermiyor. Sinan nerede?
Yukarıda odasında.
En son onunla görülmüşler. Bir konuşmam lazım. Kızım nerede?
Bilmiyorum.
Bak kesin biliyorsundur. Kızımı nereye sakladın söyle.
Dedim ya sana bilmiyorum.
Bu işin şakası olmaz genç. Kızım nerede diyorum. Sana müdürün olarak emrediyorum.
Burada müdür falan değilsin. Oğluma da bağırma öyle.
Hocam sakin.
Bize ayırdığın yetmedi şimdi hesap mı soruyorsun?
Ne sesi o?
İçeriden mi geldi o ses?
Hocam durun. Hocam. Şey olabilir. Geldi ya geçen anne.
Ay fare mi?
Bir dakika, bir dakika.
Ay fare diyor. Ne?
Sıçan var. Bu kadar kafam kadar.
Ağırlık koy evladım, önüne ağırlık koy.
Kocaman bir şey. Böyle sıçan gördüm anne ya. Büyümüş kocaman orada duruyor.
Küçücüktü, ne ara büyümüş ya.
Bir de ben bakayım şu sıçana. Nasıl bir şeymiş ha? Bir de ben...
Yok dur dur dur.
Ya dur bir bakayım ben.
Ya ben hallederim hocam. Dur Allah aşkına. Ben halledeceğim onu ya. Ben de merak etmeyin.
Kim o hocam?
Bu gece arkadaşlarımda kalacağım. Ece. Bak telefonunu da açmıyor.
Kızınız mı müdür bey?
Maalesef kızım. Arkadaşlarında kalacakmış.
E madem öyle oğlumdan bir özür dilersiniz herhalde.
Kusura bakma Sinan evladım. Yani gerginlikle aşırıya kaçtım galiba.
Tamam.
Gerçekler ortaya çıktığına göre biz artık çıkabiliriz.
Oğuz dikkat edin sıçana. Şey yapmayın.
Hallediyorum ben. Ben de. Merak etmeyin siz.
Ben çok uyuyamıyorum geceleri ben.
Biz halledeceğiz onu ya. Siz şey yapın.
Onu halledin.
Tamam. Ben de.
Kapıyı da kapat. Ha.
Merak etmeyin.
Kapa Oğuz. Oğuz kapa. Oğlum gittim geldim ya resmen. Dur kız. Ne oldu?
Oğlum adam müdür dedik.
Ece.
Bölüm sonu canavarı çıktı ya. Ne yaşadık biz öyle?
Çok enteresan.
İyi misin?
Neyse başardık bunu. Hı? Kim o?
Ben.
Kim?
Ben şimdi baktım. Bunlar ikisi gıybetin dibine vuruyor. Sıkıntı yok. Müdür de gitmiş herhalde. Görünür de yok. Şimdi ne yapıyoruz abi?
Ne yapacağız? Ece burada kalacak. Bitti. Başka bir şey yok.
Abi. Görüyor musun? Aga. Duvarlar ince işte. Burada yaptığımız en ufak ses de müdür. Herifi görmedin mi abi? Vicdan diye bir şey yok adamda. Pardon kuzuncum ya. Benim kafa gitti bugün.
Yok yok, önemli değil. Tam ağzımdan aldın lafı.
Ya ne biçim bağırdı adam ya, görmedin mi? Kulağım büzüldü yemin ediyorum.
Ya oğlum herifin yüzünden çok damağını görüyoruz ya. Aa, Ece pardon ya.
Yok yok, önemli değil. Ya Sinan, ben en iyisi...
Hayır aşkım.
Ece. Düşünmeye gerek yok. Sen burada kalıyorsun, tamam mı?
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Acaba gidip böyle bizimkilere vicdan mı kassak? Ne bileyim belki müdüre çaktırmazlar, yardımcı olurlar bir şey.
Bizimkilere. Bizimkiler var ya anında öter. O iş yaş. Olmaz o. Başka bir şey.
O zaman nasıl organize olacağız abi? Ne yapacağız şimdi?
Nasıl yani?
Yanisi şu. Bir kere odanın yeri çok kötü.
Yani buraya stok yapacağız artık. Ne yapacağız?
Her şeyden ufak ufak zol alırız. Mini bar hesabı oradan takılır Ece.
Yok, Melike teyzem anlar. Ya kadınlar anlar evde ne eksik ne gedik. Olmaz o, olmaz.
Ece düzelecek her şey. Sen rahat ol. Düzelecek.
Düzelecek mi?
Düzelecek. Merak etme sen.
O değil de.
Hı, sor. Sor Oğuz. Bitirdin beni. Sor.
Abi, 3 kişi bir oda. Nerede yatacağız, ne yapacağız, kim, nerede?
Ya bu basit abi. Ece yatakta yatacak. Biz ikimize yer yatağına. Yani neyini düşünüyorsun bunu?
Tamam, bir şey daha soracağım.
Sor Oğuz. Sor. Çünkü sen bitmeyeceksin. Sor. Sor güzel kardeşim sor.
Abicim, evin nüfusu 5. Bizde var bir tane tuvalet.
Tabii tuvalet şart. Tuvalete gidersin. Nasıl yapacağız? Gideceksin yani. Yapacağız bir şekilde.
Ay! Gör de inanma. Benim oğlum kahve yapmış bize hem de köpüğü tekmil.
Ya ayıpsın ya Zeliş Sultan, kurban olsun sana, nedir?
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Kaç tane attın?
2 tane yapıştırdım.
Ha, yeter mi?
Oğlum kurbanda kaçan danaya bile daha az veriyorlar. Sen bak bir saat içinde küt giderler.
Oğuz.
Hı.
Oğlum sen uyku ilacı attığına emin misin? Çünkü Zelil Sultan'ın gözü baksana çok açık.
Oğlum bak seninki gitti bile. Bizimki öyle ya, ona yapacak bir şey yok. O bayılmaz kolay kolay. Anestezi falan lazım ona anca.
Hı.
Ya Oğuz, ya arama motoru nasıl açılıyordu bunun?
Taktım motora.
İyi, neyse. Bana bak Melike. Birgül'ün kocası var ya, Birgül'ü araba almış. Kadın bakkala bile arabayla gidiyor. İnanamazsın yani. Halbuki de geçen gün bana demez mi? Sen biraz kilo mu aldın diye. Gıcık oldum ya. Halıyı da böyle tepemden silkeleyip duruyor. Ben de çıktım geçen gün kapısının önündeki bütün ayakkabıları dağıttım. O olsun canıma değsin.
Zeliş. Ay ben kafamı kaldıramıyorum ya. Ne oldu ki bana?
Tamam mı? Gidebilir miyim lavaboya?
Ben hareket edeyim. Tamam.
Tamam git sen. Ya böyle ne güzel oldu değil mi ya? Değil mi böyle hep dip dibeyiz, birlikteyiz. Çiçek gibi ya, mis.
Değil mi?
Sakin. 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 Hadi gir sen.
Tamam.
Tamam. Gir. Yavaş. Yavaş.
Sinan nerede?
Ha, bir telefon geldi ona ya.
Ha. Ay yok. Yok bu böyle olmayacak ya. Gözümü açamıyorum ben. Bir yukarı çıkayım da elimi yüzümü yıkayayım.
Hayır.
Aa, sebep?
Sebep niye? Yoruldunuz bugün. Sonra kaç oldu saat zaten? Uykusu kaçmasın bence. Ne gerek var ki uykusunun kaçmasın? Kaçmasın ben, yıkamasın bence.
Ay ben ne dinliyorsam seni çocuk. Sütün mü yaramadı, ne oldu? Neden dinliyorsam seni ben? Gel.
Belki benim bir yediğim bir şey de dokunmuş olabilir. Midem de fena ya.
Ay tansiyonu falan mı şey yaptı acaba?
Dur dur dur. Ne yapalım? En iyisi ben şöyle güzel bir ayran getireyim. O kendine getirir onu. İyice tuzlayarak ayran getireyim ben bir tane. Ha?
Ay susar mısın Oğuz?
Ya.
Gel hadi yürü. Ele ele.
Ay ne oldu bana ya? Ay midem de kötü.
Hayır gelme. Sırası değil. Gelme. Gelme. Hı? Kapan. Kapan. Kapan.
Ay vallahi çok kötü oldum Zeliş. Aa, banyonun ışığı niye açık?
E canım Sinan'dır herhalde. Ya boş ver anne.
Ay, şey.
Aa, Sinan?
Anne.
Sen buradaysan içerideki kim?
Kim? İçeride kimse yok. Ben şey yapmışım burayı. Açık unutmuşum. Yani açık unutmamışım. Takılı kaldı. Daha demin zorladım ama olmadı. Zorladım ama olmuyor yani burası.
Aa, ben bir yüzümü falan yıkayacağım. Hiç kendime gelemiyorum oğlum. Çok kötüyüm.
Ha yok gerek yok. Sana bir şey diyeyim mi? Ayılırsın. Ayılırsan uyuyamazsın. Uyursan şey olur. Uyuman lazım yani senin.
Yok yok yok, bir çekil çocuğum. Ben başka türlü rahatlayamayacağım. Dur bir çekil.
Ama.
Ay.
Hı.
Ay. Oğlum hayırdır, bir şey mi düşürdün sen?
Ha. Ha. Yo.
Var. Var sende bir şey de. Hayırdır inşallah.
İyi gelmiştir.
Senin bu tansiyon aletin nerede?
Ay mutfaktaydı galiba. En son orada ölçtük.
Tamam gel.
Kız içeride kaldı.
Hava muhalefeti sebebiyle vapur seferleri iptal. Biraz bekleyecek.
Hı hı. Ay, yapacak bir şey yok artık.
Sinan.
Hah.
Ay çok korktum.
Korktun mu sen?
Daha demin salondaydılar, arazi olmuşlar.
Odadalar galiba, sesleri geliyor ama.
Gel gel. Vardır bu şey. Kaç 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 kaç.
Hah, gelin biz de sizin yatağınızı yapıyorduk.
Siz niye yapıyorsunuz ki yatağı?
Ha?
Ver bakayım. Sen ne zaman yaptın ki benim yatağımı en son?
Dün.
Yani bundan önce kim açıyordu manasında sordum.
Ben.
Tamam, bundan sonra ben açacağım artık.
<laughs> Tabii. Şey bak bunun askerliği vardı, askerliği var.
Tabii canım, devlet yurdu var.
Sorumluluk var, sorumluluk.
Yani biz hallederiz artık canım.
Allah Allah. Bugünleri de gördük ya.
<laughs> Ay, ay.
Değil mi?
Çok güzel.
Şöyle.
Ha şey ya şey yorgan çok güzelmiş.
Tamam tamam, biz de geri, siz çıkın artık ya.
Hadi Allah rahatlık versin. Hadi pış pış.
İyi madem.
Biz hallettik.
Bir yaşıma daha girdim vallahi.
Siz de çok oyalanmayın.
Tamam.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler size.
<laughs>
Sinan, bu böyle olmaz.
Olur olur. Hiçbir şey sıkıntı yok ama güzel beynini yorma bunlara hadi.
Yalnız çok iyiydi.
Bayağı iyiydi yani. Neyse. Ya Oğuz ya. Sabah alarmına ninni mi yaptın oğlum?
Seninki ne ki?
Ha?
Seninki ne ki?
Görürsün birazdan. Ya sabah sabah öpücükle uyandırmak çok güzel bir şey.
Vay vay vay.
Lan! Ağzıma sok, sok ağzıma sok şunu.
Duyacaklar.
Günaydın.
Günaydın.
Sabah sabah böyle iyi geldi. Çok güzelsin.
Oğuz, uyandın mı?
Bedenimi uyandırabilirsiniz ama ruhumu asla.
Oğlum ruhuna başlatma. Bak kalk okula geç kalacağız. Hadi kalk.
Ya. Daha dün gitmedik mi ya? Her gün mü gideceğiz?
Oğlum var ya kafamı böyle değişik yaptın. Hadi bak kimse uyanmadan kalkıp gidelim hadi.
Uyandılar mı ki?
Bilmiyorum yani. Daha sesleri gelmiyor.
Neyse hadi gel biz çıkalım da Ece giyinsin. Oğuz hadi. Neyse sen koy kafanı abi. Koy. Koy koy. Neredeler?
Kahvaltı kasıyorlar. Ne yapacağız şimdi?
Ben lafa tutuyorum.
Tamam. Ben okey diye haber vereceğim sana.
Tamam beraber tüyüyoruz.
Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.